Herkese Nilay'ın mutfağından selamlar. Evde sebze kalmışsa çöpe gitmiyor. Kek oluyor. Hem de çok güzel oluyor. Hadi başlayalım. Derin bir kasemizin içerisine dört adet yumurtamızı kırıp güzel bir şekilde çırpıyoruz. Ardından bir su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ. Çırpıyoruz bunları da. bir buçuk su bardağı unumuzu eleğimizden güzel bir şekilde geçiriyoruz. Bir paket kabartma tozu ekliyoruz. Bunları homojen bir kıvama gelene kadar çırpıyoruz. iki adet rendeleyip suyunu süzdüğümüz kabağımızı da üzerine ilave ediyoruz. Bu arada videonun sonunu kaçırmayı unutmayın. Size kekin yumuşaklığını göstereceğim. üç adet küp doğranmış kırmızı biberimizi ilave ediyoruz. Ardından iki adet patates, bir kase dolusu beyaz peynir, dereotu ve bir tutam da maydanoz ilave ediyoruz. Tuzumuzu üzerine bu şekilde gezdiriyoruz. Son olarak da kırmızı toz biber, kekik ve karabiberimizi ilave ediyoruz. Bunları birbirine geçene kadar güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Şu şekilde borcamım var. Sıvı yağımı döküyorum. Fırçamla her tarafına gelecek şekilde bu şekilde sürüyorum. Bu arada her hafta üç yeni tarif videomuz var. Tariflerin hepsi kendime ait. Tariflerimi kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Ve ardından tuzlu kek harcımı borcamıma döküyorum. Üzerine susam gezdiriyorum. Şöyle bolcana. Ardından çörek otu gezdiriyorum. Her yerine gelecek şekilde. Şöyle bolcana onu da atıyoruz üzerine. Çörek otu ve susam lezzet açısından ve görüntü açısından güzel görünüyor. Sizler de katmayı unutmayın. Kekinizin daha güzel görünmesi için. Ve yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırınımda kürdan testi yaparak pişiriyorum. Piştikten sonraki halini sizlere gösteriyorum. Üzerine şöyle sarımsaklı yoğurt yaptım. Bu da çok güzel oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Kıvamını da sizlere gösteriyorum. Sıradan keklerden sıkılanlar için mükemmel bir tarif. Denemeyi unutmayın derim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın. Hoşça kalın, tatlıyla kalın.